Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisinin yeni bölümünde Araz ve grubu hapisten şartlı tahliye ile çıkan Mertlere kafayı fena halde takmış durumda ve bu durumdan vazgeçmeyecek gibi duruyor. Ancak Sadi Payaslı yani Yedi Emin Araz ve Karabayır listesini düzene sokmaya kararlı. Sokaklarda bir ömür harcayan Yedi Emin Karabayır listesini kendi kurallarıyla düzene sokacak. Gelecek bölümde Mert'in ablası Derya ile Yedi Emin'in geçmişte kalan aşk hikayeleri yeniden canlanacak ve işler daha da sarpa saracak. Fakat Songül ile Yedi Emin'in de ileride aralarında bir elektriklenme olacağı kesin. Songül ile Derya arasında kıskançlık alevi yükselebilir. Derya, Songül ve Yedi Emin üçgeni heyecanlı sahneler ve beraberinde duygusal sahneler de getirecektir.